Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere video başlamadan önce bir duyuru yapmak istiyorum. Duyuru, dizi çekmeye karar verdim. Kanalımda bir dizi yayınlayacağım. Şu anlık isim ne olsun bilmiyorum ama aklımda senaryo var. Yani nasıl bir şey olacağı düşündüm. Birkaç kişi istedim dizi için. Onlar bir şeyler yaptılar. Şöyle artbook'umda göstereyim. İlk başta 2 hediye demiştim burada istekte. Evet, 2 hediye verenlere çok teşekkür ederim. Çünkü çoğunluk kız olacağını biliyorum. Bu yüzden iki hediye yaptım. İlk başta kızlar çok oldu düşündüğüm gibi. Ama kızlar çok olduktan sonra ben de erkek aramaya başladım. Bayağı bir kız oldu. Yani şu an yaklaşık 10 kız var <laughs> dizi için. Sadece 4 erkek arıyorum ve erkek bulamadım. Belki erkekler işte 2 hediye diye yapmıyorlardır diye düşünerekten bir hediyeye düşürdüm. O kadar şey yaptım. O yüzden erkek arıyorum. Yani ilerleyen bölümlerde dizi gelebilir, onu söyleyeyim. Onun dışında bu video ne konusu olacak? Zaten başlıktan da anlayacağınız üzere double alacağım. Yalnız bu ne biçim yaz? Kaç famımız var? 89. Dame nedir? Kusura bakmayın arkadaşlar, birazcık yazma özürlüsüyüm. Şöyle yapalım. Olsun. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere diamond'ım yetmiyor şey almaya. O yüzden ilk önce kumbarayı kıracağım. Ve şimdi fame alalım.
Ha tamam olmuş. <laughs> Ben de diyorum ne oldu? Yazıyı okuyordum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yapalım. Onun dışında ne yapabiliriz? Alttan imza verenlere çok teşekkür ederim. Onun dışında bir tane arkadaşım vardı. Onu göremiyorum şu an. O da level atlamaya çalışıyordu da ona yardım ediyor. Burada. Ona da imza verelim. Şimdi başka ne yapabiliriz? Fama kazanmak için fama yapalım. İmza veriyoruz, şey yapıyoruz. Aslında bu videonun konusu tamamıyla duyuru içindi. Ama boş boş bakmayalım diye bir yandan da böyle şey yapıyorum. Duyuruda <laughs> eğer izleyen erkekler varsa onları söylüyorum. Mesaj atsınlar. Erkeğe ihtiyacım var. Olmuyor. Sadece kızlarla film çekemeyeceğim. Şöyle her şeyi ayrıntısına kadar yazdım. Çünkü aynı isimde bir sürü kanal olduğu için. Bir dakika, bir dakika sonra. Herkes şu an level atlamaya çalışıyor sanırım. Arkadaşlar bu biraz uzun sürecek. Ben herkesten, yani çoğu kişiden imza topladıktan sonra level atlamaya çok az kala devam edeceğim. Şu anlık kesiyorum. Kusura bakmayın. Şu an arkadaşlar VIP Club'da çok kasacağını bile bile imza istiyor.
Aa, şu an arkadaşım tebrik verdi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ona buradan. Sanırım videoda olduğumuzu bildiği için verdi. Çok teşekkürler. 83 binden geriye 76 bin kaldı. Onu da yazalım. Level atlamak amma zor işmiş ya. Çok kasıyor şu an arkadaşlar. Videoyu fazla uzatamayacağım maalesef. Aa, o da tekrar double almış. Keşke önce görseydim. Şimdi biraz sonra gelip geliyorum.
Değil mi? Aynen, 2 dakika. Onun dışında duyuruyu da böyle yapmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.